Malumunuz kış ayı kar yağıyor, donma olayları oluyor. Yollarda özellikle buzlanmadan kaynaklı gizli buzlanma olayları meydana geldiğinden bundan kaynaklı trafik kazaları meydana gelebiliyor. Bununla ilgili şahısların, vatandaşların gelen kazalardan kaynaklı özellikle yolların temizlenmediği, ilgili idarelerin kendi yükümlülüklerini yerine getirmediğinden kaynaklı bu kazaların gerçekleştiğinden bahis de şikayetleri söz konusu olabiliyor. Bu konularda genelde şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bazı kanunlarda bu hususların işte ilgili idarelerin sorumluluğu tanımlanmış durumda. Özellikle 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda bu sorumluluklarla ilgili atıflar mevcuttur. Burada devlet yolları, il yolları, otoyolların sorumluluğu Karayolları Genel Müdürlüğü'ne aittir. Bunun dışında köy yolları ve şehir içi yollar mevcuttur. Köy yollarının sorumluluğu il özel idarelerde, şehir içi yolları da belediyelerin sorumluluğu altındadır. İlgili belediye veya il tüzel kişiliği, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün denetimi altında olmayan bu yolların temizliğini yapmalı, can ve mal güvenliğini sağlayacak şekilde yükümlülüğünü yerine getirmek zorundadır. Ancak bu yükümlülük yerine getirilmediği zaman kazalar meydana gelecek olur ise bu kazalarda mağdur olan vatandaşlarımız araçlarından meydana gelen zararları, yaralamalı trafik kazalarında geçici iş göremezlik tazminatı, sürekli iş göremezlik tazminatı, tedavi giderleri, varsa bakıcı giderleri gibi masraflarını, ölümlü trafik kazalarında ise destekten yoksun kalan vatandaşlar destekten yoksun kalma tazminatı ve manevi tazminat isteme hakkına sahiptirler. Bu konuyla ilgili yargı yolu ise adli yargı yolu olarak belirlenmiş olup bu kapsamda dava açma hakkına sahiptir vatandaşlarımız.